Merhaba arkadaşlar, küme problemlerinin bölüm 2'si ile birlikteyiz. Soru 5'te kalmıştık. Bir apartmanda oturan kişilerin %40'ı A gazetesini, %30'u B gazetesini ve %8'i ise her iki gazeteyi de okumaktadır. Bu apartmanda her iki gazeteyi de okumayan 19 kişi olduğuna göre sadece A gazetesini okuyan kaç kişi vardır? Değerli arkadaşlar, bu şablonu biliyoruz arkadaşlar. Bu şablona göre D her iki gazeteyi okumayanlar anlatır. C sadece B gazetesini okuyanlar anlatır. B her iki gazeteyi okuyanlar, A da biliyorsunuz sadece A'yı okuyanlar. Mavi bölgeye dikkatli bakınız. Değerli arkadaşlar, A, B, C, D'nin toplamı apartmandaki oturan kişi sayısını verir. Ama biz önce kişi sayısını yüzde olarak ifade edelim. Çünkü yüzde kavramları soruda geçiyor. Yani eşittir %100. Burada ben neyi biliyorum? Sayı olarak D 19 kişi her iki gazeteyi okumayan. Onu yazalım. D eşittir 19 kişi. Değerli arkadaşlar, şimdi diğerlerini yerleştirelim. Her iki gazeteyi okuyan efendim %8 yerine yazdık. A gazetesini okuyanların oranı %40. Evet. B gazetesini okuyanların oranı %30. Şimdi arkadaşlar kesişimi çıkartarak şuradaki A parçasını bulalım. %40 eksi %8'den %32 sadece A gazetesini okuyanlar. Efendim C'yi okuyanlar, yani sadece B gazetesini okuyanlar efendim %30'dan %8'i çıkartırsak %22 yerine yazalım. Ve arkadaşlar şimdi D'nin karşılığını yüzde olarak bulmak istiyorum. Ne yapmam gerekir? %100'den A, B, C'nin yüzde toplamını çıkartmam gerekir. Yapalım. Evet. A %32, burada C %22, B %8, D'yi bilmiyoruz yüzde olarak. Ama işlemi yaparsak D %38 olur değerli arkadaşlar. Artık orantıya gideceğim. Çünkü %38'in karşılığı kaç efendim? Sayı olarak 19. Evet. Şimdi arkadaşlar orantıya gidersek %38'i 19 kişiymiş. Yani her iki gazeteyi okumayanların sayısı 19'du. Ama 19 kişinin yüzde karşılığı kaç? %38. Orantıya giriyorum. Doğru orantı. %38'i 19 kişi ise %32'si kaç kişidir? Çünkü ben ne istiyorum değerli arkadaşlar? Sadece A gazetesini okuyanları arıyorum. Bakınız. Sadece A gazetesini okuyanlar oranı %32. Orantı yaparsak içler dışlar değerli arkadaşlar. Çapraz çarpım yaparız. 38, 32 ile 19'u çarp 38'e böleriz. Ama önce sadeleştirme var. 19 19'a böleriz 1. 38 19'a böleriz 2. 32 2'ye bölersek cevap 16 olur arkadaşlar.
Soru 6, 1988 ÖYS. Futbol ve voleybol ve basketbol oynayanlardan oluşan bir sporcu kafilesinde 3 oyunu da oynayanlar 5, futbol ve voleybol oynayanlar 9, voleybol ve basketbol oynayanlar 8, futbol ve basketbol oynayanlar 6 kişidir. Futbol oynayanlar 23, voleybol oynayanlar 21, basketbol oynayanlar 15 kişi olduğuna göre bu kafilede kaç kişi vardır? Değerli arkadaşlar, 3 tane Venn şeması çizmek gerekir. Buyurun. Futbol oynayanların kümesini F ile gösterdik. Voleybol oynayanların kümesini efendim V ile, basketbol oynayanların kümesini mavi ve B ile gösterdik. Şimdi arkadaşlar buradaki şu parçaları tek tek harflendirelim. Önce bir onları tanımaya çalışalım. Evet. Bakınız her üçünü de oynayanlar pembe bölge. A ile adlandırdık. Sadece futbol oynayanlar, dikkatli bakınız, sadece futbol. Bu mavi taralı bölgedeki kişiler sadece futbol oynar efendim. Sadece voleybol oynayanlar kırmızı taralı bölge ve sadece basketbol oynayanlar, burayı D ile adlandırdık. Şimdi şu kalan şu üç parçaya bakalım. Onları isimlendirelim arkadaşlar. F, G ve H. Şimdi sorudaki verileri arkadaşlar yerlerine koymaya çalışalım. Değerli arkadaşlar, her üçünü oynayan 5 kişi yazdık. Şimdi bakınız, futbol ve voleybol oynayanların sayısı 9. Yeşil bölge 9. Buradan 5'i çıkartırsak 4 kişi şu bölgeye, okun olduğu yere kalır. Evet. Şimdi arkadaşlar bakalım. Bu sefer voleybol ve basketbol oynayanların sayısı arkadaşlar kaç? 8 kişi. 5 kişi var. 8'den 5 çıkarttık. Şu bölgeye okun olduğu yere 3 kişi kalır. Ve son adım arkadaşlar, futbol ve basketbol oynayanların sayısı 6 kişi. Değerli arkadaşlar, bu bölge alttan 5 çıkarttık, 1 kaldı. Şimdi arkadaşlar kullanmadıklarımızı kullanmaya başlayalım. Futbol oynayanlar F kümesinin tamamı kaç kişi arkadaşlar? 23 kişi. Dışarı yazmak gerekir. Güzel. Devam edelim. Voleybol oynayanların sayısı arkadaşlar 21 kişi yazdık. Basketbol oynayanların sayısı 15. Şimdi bakın ben ne bulabilirim değerli arkadaşlar? Bakınız ben şu bölgedeki kaç kişi olduğunu bulabilirim. Yani D'nin sayısını bulabilirim. Aynı şekilde C'nin sayısını, B'nin sayısını. Evet, yapalım. Arkadaşlar 15'ten 1 artı 5, 6, 9'u çıkartırsam 6 kişi burada var arkadaşlar. Şu bölgede sadece basket oynayanlar. Efendim. Devam edelim. 23'ten 1, 5, 4'ü toplamını çıkartırsa 13 kişi sadece futbol oynayan ve 21'den 4, 5, 3. Yani 12'yi çıkartırsam da arkadaşlar 9 kişi sadece voleybol oynayanlar. Değerli arkadaşlar benden ne istiyor efendim? Benden bu kafilede Kaç kişi olduğunu soruyor. Yani buradaki bütün parçaları toplarsam değerli arkadaşlar 41 olarak bulunur. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Çalışmanızda başarılar diliyorum. Biliyorsunuz her hafta bir video yüklemeye çalışıyoruz. Tabii sınıflar farklı olabiliyor. Lütfen takipte kalın. Çalışmanızda tekrar başarılar diliyorum. İyi günler efendim.